Oo, geldiğinizi görmedim. Nasılsınız, iyi misiniz? Bugün size kanalımı tanıtacağım. Tabii ki bu kanalı kelimeyle anlatmak biraz zor.
Evet.
Bu yüzden size bu klipleri göstereceğim. Çünkü bu klipler gerçekten kanalı tanıtabilir. Çünkü kanalı kelimeyle anlatmak imkansız. Hadi izleyelim.
Allah aşkına.
Küçük su birikintisine ne denir? Tabii ki de sucuk. Düştüm. Aa, kurbağa yaşıyor, kaçalım. Aa.
Run.
Biri suyu açık bırakmış. Aa, o ses de neydi? O neydi kız? <laughs> O ses de neydi? Aman ya Rabbim. Aman Jesus. Burada patlamış bir ampul var ve burada su var. Burası patlayabilir. Nı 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 falan filan oldu mu? Come on dude. Ha ha ha. Bunlar çok komik klipler.